A, B, C pozitif tam sayılar. İki bilgi. Sonra bu üç maddeden hangileri her zaman çift sayıdır denmiş. A artı B bölü C bir çift sayı imiş. O zaman C'yi karşıya çarpı olarak atarsak bu çiftti. Çift çarpı C olur. Dolayısıyla burası yine çift olacaktır. Çiftle teki de çarpsak, çifti de çarpsak çift olur. O zaman A artı B çift. Buradaki durumlar çift çift olabilirler ya da tek tek olabilirler. Yani aynı türden olmaları lazım çiftlik, teklik anlamında toplamları çift olması için. A artı C bölü B de tekmiş. Yani eşittir tek. Buna da eşittir çift diyebiliriz. B'yi karşıya çarpı olarak atarsak A artı C eşittir tek bir sayı çarpı B olur. Bu durumda da eğer B çift ise, bakın B çift ise A zaten çift oluyordu. B çift olduğunda burası çift oldu. Bu da çift olduğu için C'nin de çift olması gerekir. Dolayısıyla bu ilk durumda C çift olur. B tekse yine A da tek olacak. Bu taraf tek oldu. Tekle neyi toplarsam tek olur. Çifti. Bu da tek olsa tek artı tek çift olacak. O zaman C değişmiyor. C her halükarda çift. Şimdi yorumlamaya geçelim. A artı B zaten hep çiftti. Yani şurası hep çift. C de hep çift. Dolayısıyla topladığımızda burası çift olacaktır. 1 her zaman çift sayıdır. A gitti, B gitti. Diğerlerinde 1 var. Şimdi 2'yi önce üstteki duruma hepsinin çift olmasına göre düşündüğümüzde tabii ki çift olacak. Çift çarpı çift artı çift. Alttaki duruma göre düşünürsek yani burası tek, bu da tek, C çift, tek, tek çarpı tek, tek oluyor. Burada kesin bir şey yok. Çift de olabilir, tek de olabilir. 2'nin olmaması lazım. 2 olanları da atalım. Zaten buradan geriye D şıkkı kalıyor. Cevabın D olduğunu görüyoruz. Son madde incelemeden abi biz yine bakalım. Zaten üçünde çarpım var. Bir tanesi bile çift olsa ki C kesin çift, çarpım çift olacaktır. 1 ve 3 doğrudur.